Evet, AYT soru 38. Evet, size çizdim çemberi. Y eşittir 4 bölü 3 x doğrusu bu. Bu doğru. Çemberi şöyle çizdim. Merkezimiz 3'e 4. İki eş parçaya ayırıyor çemberi. Çemberimizi çizdim sizin için. Merkezi 3'e 4 bu çemberin. 6'da ve 2'de kesiyor y eksenini. Burası 2, burası 6. Şu kiriş uzunluğu 4 birim. Merkezden bu kirişe dik çekersen şöyle 3, 4, 5 üçgeni oluyor bu arada. Kirişi 2'ye böler 2, 2. Burası 2, burası da 2. 2, 3 Pisagor'dan 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, kök 13. Yarıçap kök 13. Çemberin çevre uzunluğu 2 pi r. 2 çarpı pi çarpı kök 13. Cevap 2 kök 13 pi.